Arkadaşlar selamlar. Bugün büyük gündeyiz. Hande ile birlikteyiz. Hande çok şık oldu bugün. Yöneticiyi evlendiriyoruz. Bu da demek oluyor ki balayı var ve tatildeyiz. Yönetici yoksa rahatız. Neyse, bu kötü espriyle videoyu açtıktan sonra ilk başta Beşiktaş evlendirmeye gidiyoruz. Ardından da Bebek'te işin after'ına gidiyoruz. O zaman video başlasın Hande. Videoyu başlatıyoruz.
Sayın Birce Rabia Suyolcu, kendi istek ve arzunla, hür iradenle, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan Sayın Ulaş Varlı'yı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Birce Rabia Suyolcu'yu eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Yok hayır, bir kese attı gördüm ben.
Abi üstüne takalım işte ya. Çok, yani espri komik olacak diye bir şey yok. Çok tatlı değil mi?
Mavi ya da yeşil.
Hepsi çok tatlı geldi bize.
Tamam.
Abi sen hangisini beğendin? Ayakkabısıyla uyumunu çeksene.
Oo.
Şimdi nikahı değerlendiriyoruz. Bu arada servisler, ikramlar olağanüstü iyiydi.
Evet, çok lezzetliydi gerçekten.
Evet. Lezzet süperdi.
Kokteyllerde genelde çok böyle yalandan olur. Bayağı lezzetli. Tatlıya kadar yedik. Ben şu an tokum ve yemeğe gidiyoruz. <laughs> Müzikler de çok tatlı işte.
Aynen öyle. Müzikler de tatlıştı. Mekana doğru yavaş adımlarla ilerliyoruz. Mekan Atiye bu arada. Bebek'te bir meyhaneymiş. Beklentimiz mekandan çok büyük. O zaman sarhoş oluyor muyuz anne? Ölümüne sarhoş oluyor muyuz?
Ölüm.
Hande cevap ver. Ölümüne sarhoş Ben abi sarhoş olmaya gidiyorum.
Ben hayır. Seni toplayacak biri lazım.
<laughs> Sarhoş değilim.
Değil misin?
10 numara.
Bir kendine gel. Çarpa çarpa gidiyorsun yolda.
Çarpı çarpı gitmiyorum.
Evet, şimdi gelin yanımızda.
Evet, benim gelin.
Şimdi yorum alıyoruz.
Yorum.
Nasıl yani, şu an mutlu musun?
Çok mutluyum. Çok
Altınların yok şu an. Ya da yüzüğün.
Altınlarım yerine <laughs> hareketli bir elbisem var. Tüm gelinlere tavsiye ediyorum.
Damat Bey'i de alıyoruz yanımıza. Mutlu musunuz? Nasılsınız?
Mutluyuz abi. Siz yanımızda olduğunuz için çok daha mutluyuz.
Evet, herkese tavsiye ediyoruz.
Herkes evlensin.
Tamam.
Herkes evlensin.
3 çocuk falan.
Bu mutlu günümüzde her ne kadar balayına çıkmasa da ve
Aynen. Her ne kadar Kasım planlamasına göre de olsam. <laughs> O zaman şerefinize
Mutluluklar, tebrikler.
Şimdi biz burayı değerlendirdiğimizde biz Almanya'da mesela böyle kalabalık ortamlar yapmıyoruz yani, böyle evleniyor çift, sonra direkt balayına gidiyor, böyle Maldivlere gidiyor. Burada mesela Türkler çok sıcak, çok hoşgörülü olduğu için böyle daha kalabalık ortamlar seviyor Emre yani.
Anların diye ses koymuş. Evet arkadaşlar, İrem yanımda. Yürü be.
A few moments later.
Gece hakkında ne düşünüyorsun? Yemekler falan güzel miydi?
Bu gece hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum. Dünyadan uzak.
İnanılmaz.
Bir yer bulalım.
Dünyadan uzak. Çok kötü, çok. Onur abi, Onur abi.
Onur abi. Bak cüzdanım nerede? Bak anne de, cüzdanım anne de.
Cüzdanın yanındaysa versene.
Anne de, anne.
Vermiyorum. Vermiyorum.
London Queen.
London.
Hepimize taç satın aldı.
Hayır hayır Queen.
Emre çok yakışmış.
Harika.
Ne kadar cömert bir insan ya.
Burak helal.
Onur teşekkür ederim. Burak teşekkür ederim.
Onur yok ama Onur'a çok teşekkür ediyoruz.
Onur değil pardon Burak. Onur
Onur teşekkür ediyoruz bunlar için.
Pardon, Burak'tan mı aldı?
LS'ye teşekkürler Onur.
Onur, sarhoş olduğun için hatırlamayacaksın ama 150 lira verdim bunlara.
Bir şey diyeceğim, Burak almış.
70 verdi.
Burak
Burak verdi.
Hayır ya, baya güzel deal
Burak.
Burak aldı.
bağladık.
70'e bağladı, 70'e.
İyi deal bağladık ha.
Adam buying ya. Adam buying ya.
Önemli değil. Biri almış.
Tabii tabii.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Helal olsun.
Bir dakika.
Bize takması düşer.
Bir dakika. Bunların hepsi sarhoş. Ama ben sarhoş olmuyorum.
Ya bırak
Ben değilim ki.
Ben hiç içmedim.
Allah aşkına ya.
Ben değilim Emre'cim. Kim sarhoş ya?
Aşk sarhoşu ya o.
Ve geceyi bitiriyoruz. İnanılmaz eğlendik ve Birce ve Ulaş'a mutluluklar diliyoruz. Çok mutlu bir geceden ayrılıyoruz.
Mutluluklar.
O zaman
Hoşçakalın.